Evet.
Diğer soruma geçeceğim. Buraya gelmeden önce FETÖ ile ilgili düşünceniz sorusu için Twitter üzerinden bir video paylaştınız. Videoda diyorsunuz ki FETÖ yaptıklarıyla bir terör örgütüdür. Devleti yıkmaya teşebbüs ettikleri için en üst raddede ceza almalılar diyorsunuz. FETÖ on beş Temmuz'dan sonra suç işlemeye başlamadı. doksanlardan bu yana devlete sızmaya ve kadrolaşmaya çalışan bir yapılanmaydı ve bunu herkes biliyordu. M G K kurullarında, raporlarda da bitiriyorum zaten şimdi.
Tamam, bize açıklama yapmazsan da sorunu sorar mısın?
Bu kadar FETÖ karşıtıysa iki bin ikiden bu yana neden bu yapılanmalarla...
Bu bilgiler yanlış bu arada. Bu doksanlar, M G K. Ben sekiz sene M G K üyesi oldum ha. Orada oturdum o masada. Bilgiler yanlış.
Sayın Ali Babacan, yani bu raporların raporların Sayın Ali
Sen oturdun masada bilmiyorum. Ben oturdum. sekiz yıl Milli Güvenlik
Bir
Babacan,
Kurulu üyesiydim ben. Ben orada oturdum ya.
saniye, cevap bir saniye.
Ama yanlış yargıyla başlıyor soru. Ben bunu düzeltmek zorundayım yani.
yanlış yargıyla başlamıyorum. Yani M G K kararlarında, raporlarda, bunun ayrıca briefinglerde bunların yapıldığına dair gayet net deliller var. İsterseniz de bunu gerekirse belgesellerde vesaire görebiliyorsunuz zaten. Ki bu konu hakkında bir saniye Sayın Babacan, ama Sayın Babacan ben mitinge gelmedim.
Terör örgütü olarak, bakın terör örgütü olarak değil, terör örgütü çok yakındır.
İzin verirseniz sorumu sorayım ben.
Miting değil burası ya, burası baksana tam muhaliflerin olduğu bir yer burası yani. Neyse söyle söyle, tamam devam.
Benim sormak istediğim soru şu, isterseniz kabul edin, isterseniz kabul etmeyin. FETÖ doksanlardan bu yana devlete sızmaya çalışan bir yapılanmaydı ve bu devletin raporlarında, briefinglerinde sabitti. Diyorum ki madem FETÖ'ye bu kadar karşıydınız, iki bin ikide hükümete geldiniz, iki bin ikiden iki bin on dokuza kadar istifa ettiğiniz döneme kadar hükümetten neden bununla alakalı FETÖ'yle mücadele etmediniz? Onun yerine gidip Hoca Efendi ile demeçler verdiniz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, tamam.
Şimdi bu bakın bin dokuz yüz doksandan aldınız, iki bin on dokuza kadar getirdiniz. Şimdi bu
Bence bu cevaptan sonra da bu geçmişteki FETÖ durumunu daha fazla sormayalım rica edeceğim. Çok fazla soru var çünkü. O minvalde sorulara zaten cevap verilmiş oluyor. Buyurun.
bütün bu süreçte bakın bin dokuz yüz doksandan alıp iki bin on dokuza kadar bu safha safha değişen bir konu. Şimdi bu örgütün terör örgütü olarak nitelenmesi çok yakın tarihidir. on beş Temmuz'dan elli gün önce bu tanımlama yapılmış durumda. Evet, o da M G K'nın bir tanımlaması bakın. Mahkeme kararı değil, M G K'nın bir tanımlaması. Ve o tarihe kadar tabii ki pek çok yapıyla alakalı devletin birimleri vardır. Bunu takip ederler. Yani devlet içerisine tehlikeli birimler sızıyor mu? Bir devlet aleyhine, millet aleyhine bir çalışma var mı, yok mu? Takip etmek tabii ki devletin en asli görevlerinden bir tanesi. Pek çok kuruluş böyle takip edilir ve yakından takip edilir. Tehdit olduğu anda da gereği yapılır. Dolayısıyla bu zaten devlet olmanın gereğidir. Bu sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin yaptığı bir iş de değil bunu. Güçlü her devlet yapar bunu. Güvenliği sağlamak, iç güvenliği sağlamak, dış tehditlere karşı ülkeyi korumak her devletin asli görevlerinden bir tanesidir. Ama asıl iki bin on ikide başlayan, malum bu MİT tırları meselesi, bu Hakan Fidan'ın ifadeye çağrılmasıyla ilgili o süreçte başlayan ve daha sonra da safha safha gelişen bir süreçten burada bahsediyoruz. Sonuçta baktığımızda bir darbe teşebbüsüne kalkışacak kadar aklını yitiren, dengesini kaybetmiş bir örgütün hem terör örgütü olarak artık tanımlanması gerekir ki tanımlandı bu ve bunun elebaşlarının o darbe teşebbüsünü planlayan, içinde olan, fiilen teşebbüsün içinde olan kim var kim yoksa en ağır şekilde cezalandırması lazımdır ki bir daha kimse bu ülkede yeni bir darbe teşebbüsüne şuna buna kalkışamasın. Aklına geldiği anda unutsun. Aklından bile geçirmesin. Bu tür olaylarda yeterince sert ceza vermezseniz bir daha bir daha bir daha bu olayların tekrar etmesine de yol açmış olursunuz. Onun için burada çok hassas bir süreç yürütülüyor. Safha safha değişen bin dokuz yüz doksandan iki bin on dokuza kadar her şeyi alıp yirmi dokuz yıllık bir süreci bir heybeye doldurup, torbaya doldurup ağzını bağlayıp bir kenara koyamazsınız. Daha detaylı bir analiz gerekir ki hakkaniyete uygun olsun bu.